Sana ilk kez cevapsız sorularla geldim baba. Bu öfke, bu nefret. Bu sefer neden yetmiyor? Bu intikam benim kalp ağrımı neden dindirmiyor baba? Bu sözler bana hiç yakışmıyor değil mi? Aşk da, acısı da bana hiç yakışmıyor. Buraya bana tekrardan güç ver diye geldim baba. Bu toprak bana kim olduğumu, neyin peşinde olduğumu hatırlatsın diye geldim. Bu acı bana ne yapıyor baba? Ben, ben Ayşe'nin bana dönmesini aşk için değil, senin için istiyorum. Senin için. Ama o zaman bu dinmek bilmeyen acı niye baba? Bu laneti olası acı neden?
Abim bu kez masum. Bunu sözleri değil, gözleri söylüyor.
Evet, inanmıyorsun. Hayatımda ilk kez masumum ve sen bana inanmıyorsun.
Sen masum değilsin. Hiçbir zaman da olmadın.
Hayat seni zorladığında mezarlığa git, ölülerle konuş. Çünkü onlar hayatın ne kadar güzel olduğunu çok iyi bilirler. Öyle değil mi Savaş?
Öyle. Ne kadar kolay çıkıyor aslında. Sanki babamdan değil de bir başkasından bahseder gibi.
Öyle. Sanki hiçbir zaman var olmamış, yaşamamış gibi.
Asıl sana ne kadar kolay geliyor beni suçlamak. Babanın mezarı başında beni ne kadar da kolay suçluyorsun Savaş. Savaş, sen o kadar küçüktün ki hatırlamıyorsun. Babanla neler yaşadığımı bilmediğin için beni hep suçluyorsun.
Sakın anne. Burada, babamın mezarının başında, babam bu toprağın altındayken babamı suçlamaya kalkma. Onu bir kez daha öldürme.
Babanı ben öldürmedim Savaş.
Babamı sen öldürdün. Evet, onu sen itmedin ama babamı sen öldürdün. Ve bunu yalnız başına yapmadın. Babamı o adamla birlikte öldürdünüz.
Onun için mi bu kadar çılgınsın? Bir kere olsun bana inanamaz mısın? Atayla babanın arasında
Anne, burada sakın bir daha o adamın adını ağzına alma. Sakın. Sana son kez söylüyorum. Artık tarafını seç.
sen, sen oğlumuza ne yaptın Kemal? Ne yaptın oğlumuza?